Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft denemesi oynayacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce bir tane koyun öldürmüştüm. Şimdi sizinle beraber ver kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, bunu da kestik ama şu yünü de yanlışlıkla koyduk. Şu yünümüzü alalım. Tamam. Her neyse abicim. Ev yapmak için bize odun lazım. Hemen şuradan gidiyoruz. Odunlarımızı kırıyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve altı tane odunum var. Hemen bununla meşe kalas yapacağız. Meşe kalas yapacağız. Yani bunlarla oluyordu. Adını yanlış bilmiyorsam meşe kalastı tabii ki de. Yanlış bilmiyorsam. Tam ardından ufak ve güzel bir ev yapacağız. Ee, üç tane de koyun öldüre keseceğiz. Ve ardından her neyse arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ediyoruz arkadaşlar. Abi şu anda odun devrindeyiz. Abi. Abi nasıl bir şey? Abi. Arkadaşlar videoyu izleyin. İzleyin de görürsünüz. Oğlum bir buraya bir kenara gitti. Sonra da sola gitti. Işınlanma oldu. Neyse. Evet arkadaşlar bunu da kestik. Şunu da keselim. Ardından bir yatak. Ufak bir ev. Bir dahaki videolarımız yakında olacak. İşler devam ediyoruz. Şu ağacı da kırayım. Şuna kırayım. Odunu odunla kırarız. Daha iyi kırar bence.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bu kadar yeterli. Hemen şuradan bir envanterimize girelim. Şuradan bir hemen şunları bir dönüştürelim. <laughs> Yap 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 yap. Bunlar bize bol bol lazım. Bir tane de crafting table yap. Evet. Şuradan üç katlı bir ev yapacağım. üç tane olsun. En üstteki üçüncüye de üstten de çatı geçecek. Abi ya. Bize küçük yapalım diyoruz ama birazcık büyütüyoruz. Ne yapalım? Küçük yerde hep küçük yerde de yaşanacak değil ya. Diye arkadaşlar. Yani arkadaşlar Minecraft vallahi çok güzel bir oyun yani. Ama ne zaman çıktı hiç bilmiyorum ama ama yapan kişi herhalde Mojang. Mojang. Tamam mı? Onlara çok teşekkür ediyorum Mojang'a. Çok güzel bir oyun yapmış. Böyle güzel, harika oyunlar yapmalarına devam etmelerini istiyorum arkadaşlar. Her neyse videomu burada durduruyorum. Kaldığımız ben evimi yapayım. Orada sizinle hemen buluşalım. Her neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yatak yapacaktım ama nasıl yapıldığını bilemedim arkadaşlar. Yani bulamadım, yapamadım. Nasıl oluyor abicim yani? Hep yapardım yatak. Ama bu sefer niyeyse yapamadım arkadaşlar. Akşam da oldu arkadaşlar. İşte canavarlar da gelmiştir. Aa, bakın büyücü var bir tane. Tane. Her neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar olsun. Mutlulukla kalın ve bay bay.